Canımsın, iyisin.
Şeref verdiniz.
Dur be, eline şöyle bir dokun. <laughs>
Ben seni çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Seni canlı yayınlarda takip ediyorum. Habertürk'te takip ediyorum. Mehmet Metiner'e yaptığından dolayı sana çok teşekkür ediyorum. Bu milletin sizin gibilere ihtiyacı vardır. Bu milletin ihalecilere, yolsuzlara, hırsızlara, hepsine tepki koyması lazım.
İşte benimlesin sen.
Dini herkes kendi inancıyla yaşasın.
Aynen.
Kimse beni dinle yaşatamaz.
Terbiye etmezsin.
Aynen öyle.
Aynen.
Sizi seviyorum.
Ben de sizi seviyorum.
Kalbimizdesiniz.
Allah razı olsun. Ben de sizi seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Bak sen, ben Kağızmanlıyım, sen Ardahanlısın.
Kağızman'a ısmarladık. Nar gele.
Nar gele, nar gele, ince gümüş kemer
böyle, dar gele, dar gele.
Yap.
<laughs> Yenilik.
Ya hocam, ben siyasetin içindeyim.
Ya biliyor, o artık destekliyor.
Konsolostu. Bu adamı IŞİD'çiler kaçırdı.
Evet. İşgal oldum.
Evet, çok iyi tanıyorum. Benim hemşerimdir, Ardahanlı. Ben de Kars Kağızmanlıyım.
Canımsın sen. Kurban olsun.
Siyasi görüşüm HDP'liyim ama seni destekleyeceğim.
Allah razı olsun canım benim. Sen Başımızın tacısınız bakın.
Bizde inkar yok. Eren Erdal'ı 17 yaşında idama götürdüler. Boyun eğmedi, biz de boyun eğmeyiz.
Eğme.
Her yerde konuşuruz.
Eğme, eğme.
Eğmek yok.
Eğmek yok.
Dik duracağız.
Öpüyorum seni. Kendini
Seviyorum. Öztürk Yılmaz'ı seviyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ciğerim.
Canımsın sen.
Benim yakın hemşerim. Aramızda 100 kilometre var.
Bir gün ama narı bitirdiniz kardeşim ya.
<laughs> Nar yok ki. Kayısı çok.